3 numara İlyas Tuman.
Fotoğrafı çek Tuna. Baktım ben farkına ben oraya gidiyorum arkaya. Bizi izlemeye devam et. Ada Stadı yine her zamanki gibi hemen hemen dolmak üzere. Kapalı tribün doldu. Güzel bir maç olsun. Evet, hakem son kontrollerini yapıyor ve düdüğünü çalıyor ve karşılaşmaya Tepecik Spor'un vuruşuyla başlanıyor. Taç atışı kullanıldı. Tepecik defansı uzaklaştırdı. Halil Mercan. Halil Mercan gidiyor. Evet. Top sol tarafa açıldı. Tepecik Spor'da ceza sahasına girdi. Reşit'in vuruşu üstten out. Evet.
Evet. 77 numara kim? Evet Mehmet. Ha? Bu mu? Mehmet Tolun'la Selçuk Yıldırım Topun başındalar.
Topun arkasında. Mehmet Tolun uzanıyor.
Yani Selçuk
Orta ceza sahasına doğru ve defans topu uzaklaştırıyor.
Kaleci yumrukladı.
Ceza sahasında karambol. Kaleciye yapılan hareket faul dedi. Mehmet Tolun topu kontrol etti. Taç. Taç atışıyla oyun başlayacak. İyi Spor kullanacak. Uzun bir taç atışı ceza sahası içine doğru, ceza sahasında Melikşen topa vurdu ama defanstan döndü. Evet, şu anda Tepecik Spor topu karşıladı. Orta sahada. Evet, bu arada Tavder Genel Başkanımız Sayın Niyaz Turgut ilk 13-14 dakikayı nasıl değerlendiriyor?
Evet, TKİ Tavşanlı Spor, Tepecikspor. Evet, ilk 15 dakika ortada giden müsabaka. İki takım da orta sahalı bir oyun oynuyorlar bugün. Gol ve goller görebiliriz gibi geliyor. İki takım da kontrollü ataklarla devam ediyor. İnşallah dostça bir maç olsun inşallah.
Teşekkürler başkanım. Görüşlerinizi aldık. Şu anda kaleciye geri pası kaleci eliyle tutmadı ama Mehmet Tolun topu eliyle oynadığı için hakem endirekt serbest vuruş verdi. Evet, Tepecik Spor defansı uzaklaştı derken Mehmet Tolun tekrar topu kontrol etti. Ceza sahasına baktı. Şu anda Enes Çiçek topu aldı. Orta içeriye doğru bir kafa ve top ağlarda. Linyitspor golü vuruyor. Orta içeriye doğru bir kafa ve top ağlarda.
Mert Türkiler'in attığı golle karşılaşmanın 16. dakikasında Mert Türkiler'in attığı golle Linyitspor Tepecik Spor karşısında 1-0 öne geçiyor değerli futbol severler. Evet, sağ taraftan Mehmet Dolun Enes Çiçek'e çıkardı. Enes Çiçek mükemmel bir orta. Türkiler'in attığı golle karşılaşmaya Linyitspor 1-0 öne geçti. Şu anda. Evet, o Mert Türkiler'in attığı golle Linyitspor 1-0 önde. Tepecik Spor'da Halil Mercan tekrar başlama vuruşuyla maç tekrar başladı.
Golümüzü atan oyuncumuz Çiçek! Çiçek!
Mert Türkeri.
Çiçek!
Mert Türkeri'nin attığı golle Linyitspor 1-0 önde. Reşit uzaktan vuruyor. Kaleci Emir topu iki hamlede kontrol altına aldı. Bu arada diğer Tavşanlı temsilcimiz Akıncılar Spor'da İstanbul Mimaroba Spor karşısında 2-0 yenik durumda. İnşallah onlar da iyi bir sonuçla dönerler. Mehmet Dolun topu aldı orta sahada. Evet, Mert Türkileriyle oynadı şu anda ceza sahasına doğru uzun bir top ama defans sektirmedi bu topu. Tekrar Linyitspor atağı Melihcan. Selçuk Yıldırım orta sahada top kapma mücadelesi. 6 numara Reşit Akbulut topu ileri doğru Tepecik Spor atakları sürüyor. Halil Mercan topla buluştu ceza sahasına. Orta pozisyonu ama bir anda boşta kalan top. Şut üstten out. Tepecik Spor'da 19 numaralı sırt numarasıyla Burhan Düzenli şutunu attı ama top üstten out'a gitti. Topun gerisine Barış Berk orta yapıyor. Bir kafa Mehmet Dolun'dan out'a gidiyor top. Evet, Mehmet Dolun'a yapılan hareket hakem faul dedi. Tepecik Spor defansı da şu anda itirazda bulunuyor hakeme. Ceza sahasına doğru ortasını yapıyor ve kaleci son anda topu korner atıyor. Tepecik Spor Hüseyin Tunç. Top direkt kaleye gidiyordu ama Barış Berk'in kullandığı serbest vuruşta kaleci son anda topu kornere çeldi. Mehmet Tolu'nun kullanacağı korner atışıyla Linyitspor tekrar müsabakaya devam ediyor. Uzun bir top ceza sahasına arkasına doğru. Bu arada boşta kalan top. Atak tekrar devam ediyor TKİ Linyitspor'da. Ceza sahasının içine hakem offside dedi. Evet. Şu anda Linyitspor'da Oğuzhan Türkmen. Offside'da kalan futbolcu Hüseyin Tunç, Tepecik Spor'da kaleci. Hemen Offside'den duran kaynaklanan endirekt serbest vuruş kullanacak. Arkadaşlarına gidin ileri dedi. Yapmıştı Tepecik Spor'da. Ve bu arada Mert Türker'i kalecinin karşı karşıya vuruyor ve topu ağlara gönderiyor. Karşılaşmanın 29. dakikasında kendisinin ikinci TKİ Tavşanlı Spor'u ikinci golünü atıyor. Mert Türker'i 30. dakika şu anda bir anda orta sahada top kaptırdı Tepecik ve Mert Türkileri aldığı topla ceza sahasına girdi. Kaleci Hüseyin Tunç'la karşı karşıya kaldı. Vuruşu yerden düzgün bir vuruşla TKİ Tavşanlı Spor 2-0'lık üstünlüğü elde etti. Evet. İki takım da gran gran ama golleri bulan TKİ Tavşanlı Spor. Tepecik Spor atak devam ediyor. Vuruş direkten dönüyor. Atak devam ediyor. Vuruş yandan out. Tepecik Spor tehlikeli geldi. Üst pozisyonda arka arkaya vuruşlar, direkten dönen, kaleciden dönen, en sonunda top out'a gitti. Evet, gerçekten Tepecik seyircisi bu arada takımına destek vermeye başladı. Karşılaşmada 42. dakika dalga dalga geldi adeta Tepecik 3 pozisyonda da ama pozisyonları değerlendiremediler ve kaleci Emir Korubey'i şu anda Linyitspor'da kale vuruşuyla oyuna tekrar başlayacak. Emir Korubey'i topa uzun bir vuruşla Tepecik yarı sahasına kadar gönderdi. Emir Türker'i topu kafayla indirdi. Evet, Tepecik Spor bu dakikalarda biraz oyuna katılmaya başladı. Serbest vuruş oyunu başlayacak. Eşit. Tepecikler onu seviyor ve 43. dakika şovu.
43,5.
43,5. Tavşanlı Linyitspor taraftarı her zamanki dakikasında 43,5. Daha 43,5'e gelmediydi ama iyi bakalım.
Oldu oldu. 43.
Oldu mu? Evet, şu anda Tepecik Spor serbest vuruş kullandı. Direkt kaleye doğru. Top direkt out'a gitti.
2 dakika ilave edilmiştir.
Evet, bu arada ilk yarıya 1 dakikalık ek süre, 2 dakikalık ek süre eklendi. Tekrar Enes Çiçek'te kaldı top ve hakem ilk yarıyı bitiren düdüğünü çalıyor. İlk yarı sonucu TKİ Tavşanlı Linyitspor 14 ve 29, 16 ve 29. dakikalarda Mert Türkiler'in attığı gollerle ilk yarıyı 2-0 önde kapadı. İkinci yarıda tekrar birlikte olacağız. Sevgili Tuna İşler, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet, şu an için ağzınıza sağlık, güzel bir yayın akışı anlattınız.
Tamam.
Evet, bakalım ikinci yarı neler bekliyor bize.
Tekrar görüşmek üzere.
Tekrar görüşmek üzere. Canlı yayına girdik herhalde. Hayır hayır, Niyazi diyor. Evet, başladı.
Evet, ikinci yarı başladı. Tepecik Spor biraz daha ikinci yarıya atak başladı ve sol taraftan şimdi serbest vuruş kullanacak Tepecik Spor. İlyas Sunay'a yapılan hareket hakem faul dedi ve şu anda Tepecik Spor serbest vuruş kullanacak. Evet, topun arasında Miraç ceza sahasına doğru baktı. Hakem kullan dedi. Tepecik Spor'da yerden Raşit'e doğru top. Raşit yerden sert ve düzgün bir top üstten out'a gitti. Linyitspor'da kaleci Emir Korubey'i kale vuruşuyla oyuna tekrar başlayacak. Evet, ikinci yarılara takımlar aynı kadrolarla başladılar. Oyuncu değişikliği şu ana kadar yok. Evet. Sayın Başkanım, ikinci yarı için görüşlerin.
Evet, Linyitspor'umuz, Tepecik Spor'umuz ikinci yarıya maç yayınları için, reklam geliri için bize ulaşabilirsiniz. Tavşanlı Ekspres YouTube kanalına.
Kaptan Doğan karşıladı ve şu anda Tepecik Spor hızlı bir atağa kalkıyor. Halil Mercan gidiyor kaleciye karşı karşıya. Halil Mercan ve yandan out'a gönderiyor. En net pozisyonu belki de Halil Mercan karşı karşıya kaldı. Vuruşunda top yandan out'a gitti. İkinci yarının ilk tehlike atağını Tepecik Spor gerçekleştirdi. Halil Mercan orta sahadan aldı topla driblingle ilerledi. Ceza sahasına girdi. Kaleciye karşı karşıya geldi. Vurdu. Top yandan out'a gitti. Kaleci Emir Korubey de şu anda kale vuruşuyla Linyitspor'da oyuna başlayan futbolcu. 29. dakikalarda şu anda Mehmet Tolun köşe vuruşunu kullandı. Bir kafa vuruşu. Top üstten out'a gidiyor. Kafayı vuran Linyitspor'da Oğuzhan Türkmen, golcü futbolcusu Linyitspor'un kafayı vurdu, üstten avuta gitti. Tepecik Spor hemen atağa kalktı. Uzun bir top defansta Linyitspor'da Enes Çiçek orta sahada topu karşılamaya çalıştı. Şu anda Tepecik Spor sol taraftan ceza sahasına doğru bir orta ve kaleci Emir Korubey'i Linyitspor'da topu kontrol altına aldı. Girdi araya, topu aldı ama Mehmet Tolun tekrar topa müdahale edip Linyitspor atağı. Sağ taraftan gerçekleşiyor. Ceza sahasına bir orta, bir şut. Mert Türgüleri. Selçuk Yıldırım gelişine üstten out. Karşılaşmayı TKİ Tavşanlı Linyitspor Mert Güler'in golleriyle 2-0 kazanıyor ve hanesine bir 3 puan daha yazdırıyor. Değerli Tavşanlı Ekspres izleyicileri, evet şu anda Linyitspor taraftarı Tepecik'i alkışlıyor. Tepecik Linyit taraftarını alkışlıyor. Dostane, centilmence bir maç. Her iki takıma da biz de teşekkür ediyoruz.
Evet. Tribünlere çağrılıyor futbolcular. Maç sonucu tekrar edip yayınımızı sonlandırıyoruz. TKİ Tavşanlı Linyitspor, Mert Güler'in 16 ve 29. dakikada attığı goller 2-0 kazandı ve Tepecikspor 2-0 yendi. Biz de burada yayınımıza son veriyoruz. Herkese mutlu bir pazar günü diliyoruz.
Allah'ın izniyle maç maç bakıyoruz. İnşallah yolun sonunda şampiyonluk olacak. Taraftardan hiç korkusu olmasın. Allah'ın izniyle şampiyonuz biz. Sıkıntı yok. Allah'ın izniyle şampiyonuz arkadaşlar. Hiç sıkıntı yapmayın.
Mert,
Ya vallahi hani herkesin vardır kafasında bir şey. Mesela 15 gol zaten Allah'ın izniyle şampiyon da oluruz. Oğuzhan abi var önünde. Arkadaşlarımız var. Herkes iyi futbolcular. Allah büyük inşallah. Önemli olan kazanmak bizim için. Kimin attığı önemli değil. Biz bir aileyiz çünkü.
Ya öncelikle şöyle söyleyeyim. Bütün takım arkadaşlarımın ayağına yüreğine sağlık. Bugün burada kazanmak bizim için önemliydi. Çünkü eğer Tavşanlı'da bir lider, bir kral varsa o biziz. Kimse bunu inkar edemez ve bunu da bugün sahada ispatlamış olduk. Ve gereğini yapacaktık. Bunu hafta başından beri arkadaşlarımızla, hocamızla, yönetimimizle konuşup ona göre çalıştık. Ona göre plan program yaptık ve bugün sahada da meyvesini aldık. Yani mutluyuz, galip geldik. Galip gelmek her zaman önemlidir. Evimizde kazandık. Taraftarımıza armağan ediyoruz. Bizi buraya desteklemeye gelen insanlara armağan ediyoruz. Biz kazanırsak da beraber kazanacağız, kaybedersek de beraber kazanacağız. O yüzden böyle şeylerle ilgisi olan bir insan değilim. Takılmam yani. Sadece çıkarım, gireni desteklerim.
Ülke olarak derin bir üzüntü yaşadık. Biz bu galibiyeti madenci abilerimiz, kardeşlerimize armağan ediyoruz. İyi mücadele ettik. Ben taraftardan oynayan oynamayan bütün kardeşlerimizin ayağına yüreğine sağlık diliyorum. İyi bir galibiyet oldu bizim için.
Teşekkür ederim. Aynı Tavşanlı'ya yakışır bir derbi oldu. Tepecik Spor camiasında buradan tebrik ediyorum. Evet, bazı eksikler vardır. Kadromuz bunu yapacağı çalışmalarla eksikleri giderecektir. Daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Buradan da Tavşanlı halkına, Tepecik halkına çok teşekkür ediyorum. İnşallah sezon sonu şampiyon seninle dediğim gibi Tavşanlı'nın açımdan.
Söyle ya, içinden geleni söyle hadi. <laughs> Konuş.
Atlattık bu maçı. Çok iyi oldu. Allah Tepecik Spor'a da başarılar diliyorum bundan sonraki maçlarında. Biz de emin adımlarla yavaş yavaş gidiyoruz şampiyonluğa doğru inşallah.
Takım hala namağlup.
Tabii, aynen. Ama sizi memnun edemiyoruz. Niye?
Hocam hep daha iyisini istiyoruz çünkü daha iyi yerlerde gördüğümüz için iyi sporu biraz da bununla alakalı sanırım.
Biz de istiyoruz. Aynen, biz de, aynen. Aynen biz de istiyoruz. Ama olacak inşallah. Yavaş yavaş emekli emekli gidiyor. Bir çocuk ne yapıyor? Emekleyerek gidiyor, yürüyor. Biz de inşallah emekleyerek gidiyoruz.
Hocam size inanıyoruz, güveniyoruz o zaman.
İnşallah, inşallah. Allah razı olsun.
Başarılar diliyoruz, tebrik ediyoruz.
Tamam. Teşekkür ediyorum.
Evet, yanımızda Linyitspor sevdalısı tribün liderlerimizden Şifo lakaplı İsmail Arslan var.
Evet, maç öncesinde dostluk rüzgarları esti adeta. Eski hocamız Erhan hocamız, Hasan abimiz hepsi Tepecik Spor'da. Biz de İmam Ahmet olmak üzere saygılı, sevgili, seviyeli bir şekilde bir maç oynandı. İki takımın da ayağına sağlık diyorum ben. Her zaman böyle olmasını diliyorum. Fair play çerçevesi içinde. Tepecik Spor'a da bundan sonraki maçlarında başarılar dilerim. Ettiği yer yine söylüyorum Bal Ligi değil. Profesyonel liglere dönmek istiyoruz. İmam hocamıza da güveniyoruz, yönetimimize güveniyoruz. İnşallah bu sene, o sene diyoruz her sene. <laughs> İnşallah bu sene, o sene.
İnşallah.